Hayırlı günler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sulama işlerine başladık yine. İki günde bir su salıyoruz. Gün aşırı. Evet, kivilerimiz bu şekle geldi. Yine halen gezdiğimiz halde bayağı ıskarta kivi çıkıyor yine de. Evet, kivilerimiz artık el içi doldurmayı başladı. Yani büyüklük olarak şöyle gösterelim. Evet, kivilerimiz şu anda şu gördüğünüz kiviler aşağı yukarı yüz gram üzerine çıktılar. Evet, ıskarta kivilerimiz de var. Mesela şu otuz gramlık. Şu ikiz diye geçiyor. Evet. Bu biraz daha büyür. yetmiş grama çıkabilir. Onun için bırakıyoruz. Evet. Kivimiz ikiye bölünmüş buradan. Burada da mısırlık var komşunun. Kelleye dönmüş. Evet, şu şekilde bakın. Ben göremiyorum. Elimi yukarı kaldırdım. Evet. Güzel de kellesi var. Evet, burada hattımız ikiye bölünmüş. Hattın yarısı bu yanı, yarısı bu yanı. Şu anda bu tarafa su salıyoruz. Aşağı yukarı üç saat kadar bu yanı sulanacak. Akşamdan sonra da bu tarafı sulayacağız. Şimdi açtık suları. Ve şu anda bu yanı sulanıyor komple. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu tarafı, evet. Hat çok uzun olduğu için mecbur ikiye böldük. Şimdi fiskiyeleri gezeceğiz. Problem var mı diye. Tıkalı var mı diye. Onlara bakacağız. Bu arada hem kivileri geziyoruz. Bu yanın kivisi biraz öbür tarafa bakarak az zayıf. Çünkü bu tarafta hozan da var. Şey de var. Evet, gördüğünüz gibi yere düşmüş fiskiye. Kusura bakmayın, telefonu az geri çektim. Çekimi az şey yapamıyorum. Evet. Şu şekilde. Bu şekilde yaptım. Şimdi suluyor. Bir daha rüzgarda yine düşerse yine düzelteceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi burada fış vermiş. Fışı kırıyoruz.
Az yukarı çekip düzelteceğiz. Ya da şöyle yapıp şöyle yapmak lazım. Gösterelim, tele bağlayalım ya da telden gerdirelim. Tutmadı. Evet, bu şekilde daha iyi attırıyor. Evet. Böyle düzelterek, kontrol ederek komple kivi. Mesela bunda da tıkanıklık ya da bir şey var. Sağlı sollu attırıysa da vurduk. Şey düştü. Fiskiyenin kafası düştü. Şimdi böyle az geriye bırakacağım telefonu. Kusura bakmayın. Evet, kusura bakmayın. Bunu düzelteceğim şimdi. Pislik mi var ona baktık. Evet, şu anda tam teşekküllü yapıyor. Telefona doğru geldi. Evet, şu anda istediğimiz gibi attırıyor. Bu şekilde komple kiviliğimizi geziyoruz. Bu tarafın kivileri biraz zayıf dedim. Genel olaraktan ağaçlar iyi, fena sayılmıyor da. Bu şu bölgede eski sondajımız da var burada. Bunun zamanında bundan bir on beş yaşında var mıydım ki ben acaba? Olsam on beş on altı yaşında olsam bu sondaşı elde çaktık. Gördüğünüz şu sondaşı. Elde çakma bu. O zamanlar ırmak yatağı çok düşmemişti aşağıya. Çakma sondajımız. Buraya su motoru kuruyorduk. Pancar motoru diyorlar eskiler. Şu yanda eski. Bu yana da ee, komşunun şey kivili. Bunu elde tokmaklarına vura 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 vura. Bir haftada mı ne çaktıydık bunu biz? Aşağı yukarı. Şimdi böyle bir şey yok. Sondajcıyı çağırıyorsun. Sondajını kaçlık istersen arttırıyorsun. Eskiden su erkek şey çıktığında yedi sekiz metrede, yedi metrede, altı metrede böyle bir sondaj atıyorduk. Aşağı yukarı bu kaç senelik sondaj? Ee, tahmini aşağı yukarı otuz otuz beş senelik sondaj. otuz otuz beş senelik sondajımız. Burada biber patlıcan yapıyorduk eskiden çok. Sebze türü. Eski sistem buydu.
Buralarda biber patlıcan çok yapıyorduk. Bahçe, traktör işi, hale götürüp satıyorduk. Pazarları geziyorduk. Yine pazara çıkıyoruz da öyle ufak tefek şeylerle. Bahçede ufak tefek şeyler yapıyoruz. Bunların dibinde otlar vardı. Geçen günü biçtik. Öbür tarafı da biçtik. Şey yaptık. Evet, şurada bir şey bakın. Bir şey gördüm. Evet. Şu bak şurası güneş yanığı olmuş. Evet, şöyle gölgede göstereyim size. Evet, güneş yakmış bu koca kivi. Gördüğünüz gibi. Oradan şifayı kapmış. Onu atıyoruz. Evet, tarlanın öbür başına gelmek üzereyiz. Borularda hava var. Demek ki kıtı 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 ötüyor. Bunların diplerini makineyle gezdik. Ot biçme makinesiyle. Asla şu ince otlar büyüdü mü ufaktan bir ot ilacı atacağız mecbur. Çünkü yakında fındığı gireceğiz. Nasip olursa da bir düğün işimiz olacak kızımın. Onunla ilgileneceğiz. Biraz bir on gün gibi bir boşluk yapma. Ondan önce bir buradan ot ilacını atalım ki şey olsun. Evet, buralarda fiskiyle tıkalı oluyordu bazen. Burada tıkalı yok, burada tıkalı yok. İşte bunda var. Evet, göstereyim size. Evet. Fiskiye tıkanmış komple. Evet, gördüğünüz gibi. Ben şimdi şunu şöyle cebime kıstırayım bakın. İnşallah görüntü alırsınız. Düzeltim. Evet, başladı çalışmaya. Bir tane de burada var. Evet, tıkalı. İleride de var. Ta ileride de var. Ben bunlarla ilgileneceğim. Kusura bakmayın. Bu tarafın evet kivisi zayıf. Buranın toprağı az kara toprak diye geçiyor. Öbür tarafla uyum sağlayamadığı için böyle bir problemimiz var. Şu bölgede. Ama kivisi güzel. Gösterim olan ağacında. Evet, güneşe doğru olduğu için kamera tam teşekkülü göstermiyor. Az geriden bakalım. Bize kolay gele. Hayırlı günler dilerim. Evet, ben bu fiskiyeleri komple açmam lazım. Onun için kamerayı kapatıyorum. Telefonumu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayalım.